Arkadaşlar merhaba. Bugün e, değişik bir form e, gaz lambası elimize geçti. Hemen kısaca onu çekmek istedim. E, bugünkü gaz lambamız Dietz Vesta New York Amerikan malı U S A diye bir lamba arkadaşlar. Değişik bir formda lamba. Güçlü bir lamba yani, etli kemikli. Daha önce e, bu Instagram ve YouTube'da Feuerhand lambaları çekiyordum. O lambalar alüminyum e, bazlı. Çeliği falan hafif, ancak bu böyle daha güçlü bir malzeme. Şöyle yandan görülüyor mu bilmiyorum ama çelik malzeme gelince şaşırdım bir nevi. Ee, ağır da bir malzeme. Şöyle gramajına bakmak istedim. Hemen bir bakalım. Yaklaşık arkadaşlar e, şöyle göstereyim. bir kilo iki yüz gram, iki yüz on küsür gram şeklinde değişiyor. Ağır bir malzeme gerçekten. Etli demirden yapmışlar. Hemen lambaya bakacak olursak şöyle bir e, tutma kulübü yapılmış. Tutma kulübü kilitlenen mekanizmalı. Bunu tekrardan aşağı indirmek için. Ayrıca bu tutma kolu, kolu yukarıda sabit kalıyor. E, bu sabit kaldığı zaman şu kapağını açmak biraz daha zor oluyor. Bu kulübünü şöyle yandan bastırıp arkadaşlar geriye ittiriyorsunuz. Şöyle bir baca sistemi var. Bacasını gördüğünüz gibi iki tane şuradan hava deliği var. Şu alttaki hava deliklerine birleşiyor. Ve buradan ısınan havayı geri depoya, deponun üstüne veriyor arkadaşlar. Verimli bir şekilde yanması için. Şurada anahtarı var. Açıp kapatma anahtarı. Şöyle göstereyim. Bacayı. Şu, şuradan kilitleniyor. Şuna bastığımız zaman bacayı açıyoruz. Şu şekilde bir cam yapmışlar arkadaşlar. Camı kendinden armalı ve görülüyor mu bilmiyorum. Çok kalın bir cam. Şöyle preslenmiş bir cam gibi, döküm bir cam var artık. Tam şuralarda izleri var, döküm izleri var. Gayet güçlü bir camı var. Öyle kırılacak gibi bir şey değil. Alt camın gene dış muhafazasını yapmışlar arkadaşlar. Bacalı sistemde. Şu alt deposu arkadaşlar daha farklı bunlarda. Şöyle gösterebilecek miyim? Heh. Kilitli mekanizma var arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Şuradan alt depo şuraya kilitleniyor. Alt deponun da kendine has bir tarzı var arkadaşlar. Şu kilitlenen mekanizmayı da şöyle ters bir tarafa doğru çevirerek tırnaklarını buluyoruz. Tırnakları bulduktan sonra bu şekilde arkadaşlar. Yine depo içi e, şu depo deliğinin altında gene bir bacası var arkadaşlar. Sallantıda e, yakıtın dökülmesini engelliyor. Ayrıca yine armalı deposu. Değişik bir formda yapmışlar arkadaşlar depoyu. Yani çevirme mekanizması da ona göre daha hoş bir mekanizma olmuş.
Biraz e, güçlü bastırıp tırnaklarına geçirip çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kilitleniyor. Makarası gayet güçlü. Depoda gene çelik arkadaşlar. Çelik alaşım bu bu arada arkadaşlar. Kendi rengi. Herhangi bir şekilde boya falan yapmadık buna. Herhangi bir üstünde boya yok. Tamamen çeliğin kendi rengi. Burada da zaten arması var. Depo altı da aynı şekilde arkadaşlar. Yakıt olduğu için biraz içinde dökülmesine çevirmiyorum. Şurada tırnaklar var. Yanlarda pimler. Deponun takılışı yine. Şuraya alttan arkadaşlar getirdikten sonra şu çevirme sürgü mekanizması oturuyor. Bir dakika göstereyim. Heh. Bir saniye. Tam şey oturtamamışız. Ee, altı tam oturtmamız gerekiyor ki evet, tırnakları tam geçecek. Pardon. Bakın şuraya geçiyormuş arkadaşlar herhalde. Yanlış ben yapmışım. Şu an doğru. Şuradaki tırnağa geçti bu mekanizma. Yine kaldırıp evet şöyle oturtuyoruz. Şuradaki kitleme mekaniz kitleme teli var arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra şöyle bir tık sesini duyunca kilitleniyor. Dediğim gibi çok değişik bir formda yapmışlar. Çok fazla parçası var mı? Yok. Ancak güçlü. Yani bin, üstündeki şimdi yazıları da okuyacağım size. Şuraya camı koyuyoruz. Şu şekilde hafiften destekleyerek kapatıyoruz. Ve kulubunu hemen hepsi oturuyor arkadaşlar. Şöyle lambamızı kapatalım. Gördüğünüz gibi ışığı veriyor. Şurada da ayar anahtarı var. Güçlü bir lamba. Şöyle elimde tuttuğum zaman sağlamlığını hissediyoruz hep beraber. Üstündeki yazılara bakarsak şurada tam görünüyor mu bilmiyorum. Zoomlayabilirsiniz de. Şöyle biraz zoomlayayım. Şurada patent yazıyor arkadaşlar. Patentin altında bazı sayılar var. Dördüncü sırada April üç bin dokuz yüz yani üç yirmi sekiz yazıyor. Ben onu e, Nisan üç Nisan bin dokuz yüz yirmi sekiz gibi algıladım. Onun bir altında da dört Mayıs bin dokuz yüz yirmi yazıyor. En altta da bir bir bin dokuz yüz kırk beş yazıyor arkadaşlar. Artık bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz tabi. Bizim görüşümüz o bin dokuz yüz yirmili yıllara ait. Güçlü bir lamba. Ee, diğer Ferroant, ne bileyim e, diğer malzeme, marka lambaların çoğunu tamir ettim, boyadım bugüne kadar. Malzemeler hep çinkoydu, tenekeydi. Çinko alaşımdı. Biraz sertleştirilmiş çinko alaşımdı filan. İlk kez bu, bu şekilde güçlü bir form, dayanıklı bir lambayla karşılaştım. Yani gerçekten malzeme çelik.
Demirler çelik alaşım. Tamamen güçlü bir lamba. Darbeye de dayanıklı. Rüzgar direncini şöyle güçlü bir nefesle test ettiğim zaman fırtınalarda da gayet başarılı olacağına inanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lambayı kapatma şeklimiz bu arkadaşlar. Lambayı fitilini geri biraz çekip kapattığımız zaman o enerjisi bitince normale çeviriyoruz fitili, bu kadar. Herkese iyi günler.